Tamam da Adnan amcanın bu kredi meselesinden haberi var mı ki?
Oğlum bak Adnan amcanın devri kapandı anladın mı? Bundan sonra ferman Azade Sultan'ın elinde. Baba.
Sinan,
Hayırdır koltuğunu mu özledin baba?
Hoş geldin Adnan. Ne güzel sürpriz. Keşke haber verseydin.
bu kredi meselesi nereden çıktı? Kimin fikri? Neyimiz var neyimiz yok ortaya koyup üstüne bir de krediyle borçlanıp inşaat sektörüne yatırmak. Kimin fikri söyleyin bana.
Baba sakin ol bak tansiyonu fırlayacak.
Sakin falan olamam ben Sinan. Bana bunu açıklayacaksınız.
Kuruldan çıkan bir yatırım hamlesi ve inovasyon kararı. Benim de onayım var.
Çok güzel. Eğer bir kriz olursa altı ay sonra nakit döngüsünü neyle karşılayacaksınız? Ya da diyelim ki üç ay sonra mobilya fabrikamızın ham madde stoğu eridi. Nasıl alacaksınız bunu? Nasıl temin edeceksiniz? Yine kredi mi alacaksınız? Söyleyin. Ha? Tabii. Borç, borç, borç. Hep borç. Aranızda bir tane aklı başında adam var mı söyleyin bana.
Hüseyin Bey'le ortaklığı siz bitirmiştiniz Adnan Bey.
Evet doğrudur. Ben bitirdim. Ama bitirdikten sonra otel sektörünün ileri gelenleriyle toplantılar yaptım. Ve birçoğu bizimle çalışmaya sıcak bakıyor.
Bu fikir benden çıktı Adnan Bey. Dışarıdan gelen birilerine arazimizle, otelimizle teslim olmak saflık olurdu. Yani bir ortaklık olacaksa bu işletme ortaklığı olmalı diye düşünüyorum.
Bu işler ya hepten batalım ya da hızla ilerleyelim demekle olmaz Yaman Bey. Öz kaynağı tüketerek büyük kredi riskine girerek de olmaz Yaman Bey. Siz gençsiniz, heyecanlısınız. Tabii anlıyorum. Ya yönetim kurulu üyeleri, başkanımız? Hani nerede sizin başkanlığınız? Hı? Nerede risk yönetiminiz?
Bir hissedar olarak bu durumdan memnun değilsen girersin kurula, hamlelerini ve fikirlerini beyan edersin. Bu şekilde olmaz.
Benim kurula girmeye ihtiyacım yok. Ben bu koltukta olmayı istiyorum.
O zaman başkanlık için bir oylama yapalım.
Elbette yapalım.
Yapalım.
Yok tamam dinledim. Dinledim gayet güzel olmuş ses kaydı. Bak şimdi. Siz ben... Ha tamam. Siz benden haber bekleyeceksiniz. Tamam mı? Tamam ben vakti geldiğinde haber vereceğim size koçum. Hadi bakalım. Oldu görüşürüz.
Evet.
Hazır mısın Hüseyin?
Neye hazır mıyım?
Yaptıklarının bedelini ödemeye, teslim olmaya.
Ya Zümrüt Allah aşkına ya. Kızımız daha yeni çıktı hastaneden ya.
Çok şükür, çok şükür. Ne mutlu bize ki kızımız yaşıyor. Artık bunun diyetini ödeme zamanı da geldi Hüseyin.
Ya Zümrüt sen bana ne dedin? Kim bu zavallı çocuğu öldürdüyse cezasını çeksin demedin mi? Ben sana ne dedim? Tamam dedim. Ya yarına kadar bekle. Ben bu işin hepsini halledeceğim. Harekete geçeceğim tamam.
Süren doldu diyorum Hüseyin. Zamanı geldi artık.
Ya ben sana bir gün diyorum ya, bir gün.
Sonra?
Ya sonra bu çocuğu kim öldürdüyse mahkemede poliste gidecek, ifadesini verip cezasını çekecek. Eğer ben yaptıysam cezasını çekmeye razıyım ya. Tamam mı? Yeter mi? Ay bırak da şu tatlımı yiyeyim yeter ya. Her gün aynı mevzu ya.
Yarın son gün Hüseyin. Yarın son gün. Ayşe'nin, o masum kızın alnına sürdüğün lekeyi temizleyeceksin artık.
Evet. Adnan Bey için oy vermek isteyenler, benim için oy verenler. Teşekkür ederim. O zaman başkan belli oldu.
Tebrikler Sayın Başkan.
Teşekkür ederim.
Anne. Yani babama hiç hak vermiyor musun? Ha?
Duygusal olma Sinan. Bir karar verdik. Arkasında dur.
Ya tamam karar verdik de ne bileyim biraz acele mi ettik? Yoksa duygusallık falan yok ortada.
Bunu sorgulamak için geç kalmadın mı? Her karşı fikirde sallanmak zayıflık belirtisidir. Sonra da bana şirkette niye sorumluluk vermiyorlar diye oturup dövünürsün.
Anne bu adam benim babam. Sonuçta yıllardır o yönetiyor burayı.
Şimdi de ben yönetiyorum. Bir karar aldım ve arkasında duracağım.
Tabii. Kârdan zarardan da emin olmak lazım ama. Ya batarsak?
Risk aldık Sinan. Burada söz konusu olan sadece para değil. Yıllardır kocasının karşısında ezilen bir kadının kadınlık onuru söz konusu. Sen bunu anlayamazsın.
Keşke Ferit'i de yanımıza alsaydık.
Bana sakın Ferit deme, sakın. Hala sokaktan bulduğu bir kızın cinayet işleyip işlemediğiyle meşgul. Başkalarının oyuncağı olmak, ailesinin yanında olmaktan daha mutlu ediyor kardeşini.
Azade Hanım'ın başkanlığı hayırlı olsun hepimize. Sağ olun.
Bakıyorum çok keyiflisin Yaman. Azade Hanım'ı o koltuğa oturtmak seni çok mutlu etmiş.
Yok Adnan amca, ben başka bir şeye gülüyordum. Sana oy vermediğim için kızdın mı bana?
Sen beni çok büyük hayal kırıklığına uğrattın. Senden bunu beklemezdim.
Adnan amca, biz Azade Hanım'la bir yola girdik. Kendisinin yatırım hamleleri ilgimi çektiği için onu tercih ettim. Ben
Sen çok büyük nankörlük ettin Yaman. Ben hayatım boyunca sana gönlümde her zaman ayrı bir yer verdim. Ferit'ten de Sinan'dan da beni daha çok koruyacağını düşünmüştüm. Ama bu nankörlüğün beni çok şaşırttı. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun.
Kalp Yarası A T V'de.